Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte. Evet, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yani korku, artık korku oyunları gelecek. Artık yani Eyes'ları gelebilir. Yani çokça. Bugün Eyes çekeceğiz. Normal modda oynuyorum. İleride bu zora çıkacak. Yani diğer şeyimde belki videomda yani zorda oynarım. Ben oyunu az çok biliyorum, yani oynadım. Bu katta galiba. Şöyle bakalım. İnşallah değilsindir tabii. Kesin buradayken gelecek bu. Evet, testere çok iyi, çok iyi, çok iyi. Testere bayağı iyi oldu. Bunlar niye kırıldı? Arkada ya. Titriyor şimdi de ya. Siz ne istiyorsunuz ben anlamadım. Terbiyesiz ahlaksızlar. Abi bu katta var. Şu katta var. Bir bakayım mı? Sana. Hızlı hızlı hızlı. Biz de boş harcamak istemiyorum. Gitti. Mi? Gitti. Güzel gitti. Gözler var. 5 tane gözüm var. Ananı satayım, gel. Kata geliyor. No. Şimdi var mı? Yes var. Bu kattan buradan çıktı ya. Açık. Sen açmamış, açmış. Ananı satayım. <coughs> Evet acaba. Üst katta mı? Alta yardır, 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 yardır. Aşağıda kaçacak yerimiz nerede vardı ya? Şöyle değil mi? Aşağıda kaçacak yerimiz burası. Bir şeyler alayım. Nerede acaba ya? Direkt buraya uçacağım ben. Ben görse var ya. Buraya uçacağım. Burada mı? İnşallah değilsindir. Direkt arkaya dönüp kaçacağım. Bunu biliyorum. Evet, bu katta. Ve kesin buradan gelecek. Ver şunu, ver ananı. <coughs> Ver lan. Ananı satayım seni. Arkamda mısın? Hayır. Ben nereye geliyorum? Neredesin lan? Ananı satayım. Ver ver şunu ver. Git. Ananı buradan da başka bir yere çıktı. Ananı yiyeyim. Ya. Gittim mi lan? Hayır ya, hala bu katta ya. Baksana mı? Orta katta. Orta katta mı? Şakasın sen. Yukarı çıkar inşallah. 10 saniye içinde gelirse ben boku yerim. Merdiven. Üst katta. Alt, yukarı yukarı yukarı. Yukarı çıkayım da. Kaçmam kolay olur. Şurada. Gel artık. Ananı seviyorum. Bir de bu odaya gidince daha çok korkunç oluyor. Konuşamıyorum. Alt katta yardım. Ananı satayım, içinde niye yok? Testlerimiz var, unutma. Testlerimiz var. Sakin yani. Bak bir tane daha. Testleri alarak güzel bir şans. Ananı satayım. Arkadaşlar ben korkunca biraz video biraz kusura bakmayın ama küfürlü olabilir. Biraz ama.
Şöyle korku oyunlarda fena korkarım yani. Ve hayatımda oynadığım ilk korku oyunu olabilir benim. Ama tabi bu oyunu biliyorum. Bilmesem niye tek atayım yani, videosu çekiyorum. Aynen. Dolap açılmıyor. Arkadaşlar yani biraz Emirhan Kul izleyerek geldim. O yüzden biraz şey olabilir yani diğer taraf. Anladınız. Esin Pro Emirhan Kul. Komik olarak. Nasıl lan? Ananı. Bu ne lan? Telefon sesi geliyor. Pahalı. <laughs> Yes, iki tane kaldı, iki tane. Bu tarafta olacağını hiç düşünmüyorum. Ama daha kaç tane odaya girdim girdi. <gasps> Ayin yerine gitmem lazım. Ananı göz göz. Göz bayağı şey yapıyor. Hey hey motherfucker. Lan oğlum korkudan tuvaletimi yapacağım altıma. Git artık git. Başımın belası. Tamam ben tuvaletimi yapayım ben. Evet. Yaptık. Kapat. Çor. Kapat. Banyo. Git artık yani. Şimdi. Bakalım hangi tarafa gitmiş. Alt kat. Dolaş. Ananı satayım, bura merdiven tarafı. Merdivende çok sıkıntı. Oraya ben gittim. Bir yerden çat diye çıkacak da çok korkuyorum. Ben buraya geldim mi? Ben buraya geldim. Galiba geldim. Galiba. Buraya da geldim. Ananı altta mı gerçekten? Sen şakasın. Gelemem ki buraya eşek. Aha göz göz. Ben bunu nasıl görmedim lan? Git git. Ben yokum burada, hadi git.
Gider misin? Gitti. Dur. Aşağı kata inmem lazım. Aşağı ortaya yani. Benim merdiveni bulana kadar. Niye o kadar korkuyorum? Onu anlamıyorum. Ananı! Korkma lan. Ben korktum, sen korkma. Ben de git ya, hep bu odaya geliyorum. Lan. Ne olur artık. Bu katta mısın? Merdiven nerede? Dur lan, benim koşma sürem dolsun. Bu kadar uzun sürer mi ya? Lan iki tane işim lan. Bir anda önüme çıkma ya. Benim merdiveni bulmam lazım. Hepsi. Buradan geleceğim. Şurada bir bakım yok. Birazdan girdim. Çok ses yapıyorum. Nerede lan bu? Şaka, kaç. Tam yönümü şaşırmayacağım. Şaşıracağım, şaşırıyorum. Bak şimdi. Ha ha, bunlar işte anasını satayım. Allah'ım çok şükür, ben burayı nasıl unuttum, ben geri zekalıyım ya. Ben burayı nasıl unuttum ya. Aslında cehennem ateşi var.
What the fuck? Nasıl lan? Onun bunlar sayılı değil miydi? Demek ki değilmiş. Bak işte. Yeter ha. Git artık ya. Gel gel. Odaya gelsem yakalayamayız. Yanımda kontrol ediyorum açık mı diye. Ananı. Git git Allah'ım ya. Korkudan. Ya yeter. Okuduk evet. Okuduk ve gitti. İnşallah. Ben seni öldürdüm ya. Ne diyorum abla? Ya yeter bu kattan git. Hala bu kattasın gerçekten mi? Buradan mı? Ya yeter lan, git git. Allah'ın belası git. Git lan bu kattan. Eğer kasaysa ne olur? Teşekkürler beni ya. Esek. Ben şu an neredeyim acaba? Allah'ım ben burada korkacağımı hiç düşünmüyordum ya. Bu normal basit bir oyun bana göre. Çok da değil ama. Gözü şimdi harcamak da istemiyorum. Ya senin bacı neyse. Yok ya şunu. İşe yarıyormuş. Yaramıyormuş. O zaman saniye oldu mu? Yine mi? Senin anan.
Aha. Testere testere. Ne işe yarıyor? Aha. Burası. Aha ananı. Çık şey Allah seni. Aha oyun bitti arkadaşlar. Görüşürüz man. Ne oldu lan cano? Ben testere olduğunu unutmuştum. 15 dakika kaçtım arkadaşlar. 15. 20 para ver. Kazandık en azından ya. Ay. Neden bu kadar korkutucusun? Bu oyun bir zamanların en korkunç oyunu seçilmiş. Onu duymuştum şeyden. Emirhan Kuri'yi. Severim biraz çünkü. Sevmeyen gerizekalı maldır. Bu kadar basit. Ananı satayım. Çifte bela var mı? Çifte bela oynarız bugün. Daha ben bir tanesi de oldu canım. Ben daha bir tanesi de başa geçemiyorum. 600 para. Bir el arkadaşlar, bir elde kolay mod gireceğim. Kolay mod. Sizin için videoyu uzatıyorum bak. Devam. Ama 12 tane çok kolay. Şuradan çıkar bir tane herhalde. Tamam çıktı. Şuradan. Ya bu oradan 3 tane çıkıyor zaten. Taktik basit aslında. Şuradan açılsa keşke. Şu gözü de ver. Şimdi şu arkaya alalım. Güzel. Ne oluyor lan? Çalma lan eşek. Lan. Bak sesini adam geldi. Aha testere. <laughs> Titreme lan. Kuş. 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 Bet. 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 Lan git lan. Git dedim bileceğim. Şşş, dur dedim duracağım. Daha çok istemedim ben. Dur dedim. Şşş. Dur lan. Ananı.
Ne oluyor kardeş? Hadi buradan 3 tane bitirersin. Nerede? Sandıktan çıkar mı bu? Ananı. Sandıktan çıkmıyor. Sen nasıl? Ananı neyse bakalım. Hiçbir şey yokmuş. Neredesin lan sen? Allah seni kahretmesin. Lan. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Ya ben uyuyorum, sen git de. Tamam. En alt kata, üst kata, uç. Tuvalete çıkarma. Allah belanı versin. <laughs> Ya oğlum hiçbir şey yok. Ben niye korktum? Bir numarayı ben ne yapacağım? Üst kat sakin gibi ya şu an. Oha, iki tane kaldı nerede? Ay buradan iki tane. Lazım bir tane daha abi. Ah, ben kaçtım. Ben bittim. Yani kaçtım anlamında. Bu varmış. Şimdi o şey nerede? O testereleri ananı seviyor. Ha, şimşekmiş. O testereler nerede? Oradan kaçayım. Bak burada iki tane varmış mesela. Göze bakayım öyle. Bu kattaki gidemem yoksa beni cart curt. Ben mantığını çözdüm ha. Ha ben bunu normalde biraz zor. Aşağı mı iniyorsun sen? Bir daha bakmam lazım. Güvenlik şey tam bir çıkıyor. Bas. Ananı attım beni gerçekten.